Ya geldim arkadaşlar, yolu buldum. O size ilk başta girerken demiştim ya, bozuk bir yol var ama doğru gösteriyor demiştim ya. Meğersem o kısa yoldan gösteriyormuş. Onun az ilerisinde daha düzgün bir yol varmış. Sonra oradan gittim. Tarnim Magic Garden burası. Burada bunlar ne lan? Magic Garden, burada böyle gizli Buda yapıtları falan var. Yani Buda yapıtları var. Bayağı bir eski olduğu düşünülüyor. Şimdi onlara bakacağız. Aa, buraya da yazmış zaten. Yazmışlar zaten. Evet, şu aşağısı. Ve girişi 80 bahtmış. Zaten buranın en çok bilinen bir yeri. Ücretli olmasına şaşırdım ama olsun. Hello.
Hello.
Thank you. Şimdi girdik. Şöyle abla bir şeyler yapıyor. Şöyle de biletimiz var. Böyle evler var. Şurada da yapılar. Kötü kokuyor şu an. Sanki bir çiş gibi. Neyse. Şurada biraz bak, buraya da bir şey yapmışlar. Şöyle bir özel yapılmış taştan. Bütün alan ne kadar yüksek. Burayı bir tane Nim diye bir adam inşa etmiş bu bahçeyi kendisine. 77 yaşından 91 yaşına kadar bu bahçeyi inşa etmiş. 77 yaşında bu bahçeyi inşa etmeye başlamış. Ölene kadar, yani 91 yaşına kadar bu bahçeyi inşa etmiş ve her yerinde böyle bir ayrı ayrıntı var. Hani bu ayrıntılar da Budistlikle biraz bağlantılı. Hepsinin bir açıklaması var aslında ama biz bilmiyoruz. Şimdi şöyle gidelim. Ya şu, bunun üzerinden geçmek istemiyorum ben. Yok mu başka yol ya? Abi şu an riske giremem ki. Dur şu suyun tadına bakayım. Yani daha, daha sıkıntılı yere girdik şimdi. Oradan geçmeyeceğim gibi. Şurası kayıyor mudur? Şurası kayıyor mudur bilmem. Belki de kayıyordur. Oturayım. Ay, hem de nasıl kayıyor? Tamam, buradan geçmeyeceğim, anlaşıldı. Şöyle şuradan gideyim o zaman önce. Aa, bu ne? Abi bu kötü kokuyor buralar. Bakın burada kaplumbağa var mesela. Görüyor musunuz? Gözleri falan var. Bunların hepsi 70 yıl öncesinde yapılmış ve çok çok güzel. Her taşa bir işleme yapması. Yani bu taş işte burada öylesine duruyor ve bunu oymuş. Güzelleştirmiş. Şurada da var gene.
Adam çılgınmış. Zaten bunlar şu an hiçbir şey ama böyle ayrıntılara takılması güzel. Şimdi şu ilerlere gidince göreceğiz daha çok daha güzel yerler. Şimdi şuraya geçeyim. Çok daha güzel şeyler göreceğiz şimdi. Şuraya geçeyim. Bakın burada böyle ufaktan çıkıntılar yapmış falan. İşte bunların hepsi Nim tarafından yapılmış şeyler. Çok, çok iyi, çok acayip ya bunlara. Yani bir adamın oturup böyle bir şey inşa etmesi, bunları oyması, yani bilmiyorum ama çok çok etkileyici ya. Orada böyle oturak falan var. Şuna baksanıza. Muhteşem. Şöyle bir şey var. Burada var böyle betonlar ve çatısına bakın ya. Yani abinin hali vakti yerindeymiş herhalde. Böyle devam ediyor. Nereden geçeceğim ben? Şurada oturanlar. Şunun üzerinden mi geçsem bari? Az öncekinden daha tehlikeli ama bilmiyorum. Şu aşağısına bakalım. Böyle bu ne burası? Duş gibi bir yer mi? İleride de daha varmış bir şeyler. Bu adam delirmiş arkadaşlar. Taşı bile delmiş. Aha, suya yakın bir yer buldum. Şurada da böyle bir şey var. Yani şunun yüzündeki işlemeye bakın. Altında bir şey de yazıyor. Evet, suyun tadı. Hemen bakıyoruz. Ağaçlı gibi lan. Güzel. Biraz yosun tadı da geliyor. Bir aroma katmış. Çok berrak ya, merak etmeyin, o şey değil. Karşı tarafa gideyim. Ama nereden? Şuradan şuraya geçsem oradan... Hayır lan, o çok yosunlu. Oraya gidilir mi? Ah, lan düşeceğim. Buradan şuraya geçersem şurası yeşil kayacak. Gene en iyi yer o tahtaymış ya. Oraya gitmem lazım.
Aa, şunu göstermedim galiba. Böyle bir şey var. Aha, orada yatan bir şey var. Yuh ya. Bak bak. Bakın şu yatan bir karşıya geçip öyle göstereyim. Birazdan oraya geleceğiz. Sakin ya, bu basit bir şey. Neden sırtıyorsun ki Enes? <laughs> Çok basit bak, gördünüz mü? Buraya bir şeyler yazmış. Ve burada da böyle yapılar var. Bunların hepsinin bir anlamı var ve üzerinde kertenkele var, görüyor musunuz? Yani bunların hepsinin bir anlamı var. Onun için bir rehberle gezmeniz lazım. Ben o anlamlarını merak etmiyorum açıkçası. Yani ne olabilir ki en fazla hani. Çok etkileneceğimi sanmıyorum anlamlarından. Şurada bakın. Ayak var iki tane, görüyor musunuz? Bir şeymiş bu. Sonradan yok olmuş herhalde. Çünkü ya da ben mi uyduruyorum acaba? Bence bir şeymiş. Şöyle gidelim. Şurada da oturan birisi var. Şurada da var. Aa, güzelmiş lan bu. Baksanıza. Para bırakmışlar üzerine. Ha, bu çok tatlı adam. Kim acaba bu? Acaba bir mezarlık falan mı? Bu da böyle var. Üzerine bir kağıt bırakmışlar bununla. Abi ne lan? AirPods gibi. O dönemlerin AirPods'u. Bu ne? Jesus mı ne? Almanca bir şeyler yazıyor lan. Oğlum bu İsa değil mi? <laughs> Allah. Abi çıldırmış ya bu millet. Şuna bak. Fotoğrafını çekeyim de onu koyarım okunmuyorsa. Geldik buraya. Burada da bir Turan abimiz var. Abi bunlar ne acaba? Kral mı acaba? Ben kral olduğunu sanmıyorum ama. Gerçi yok. Bunlar ne acaba? Kim acaba? Bilmiyorum ama. Şimdi yukarı çıktım. Burada bir şey var. Oha, ne kadar dik. Böyle bir oda gibi bir yer. Buralarda da merdiveni var. Az önce gösterdim ben bunları. Gösterdim galiba. Aşağıdan. Bir de yakından bakalım. Şöyle. Aa, üstüne kadar bu gözlük. Tanrı'ya gözlük bırakmışlar lan. Neyse ya, gidelim buradan. Şuradan bir çıkayım ben. Nereye geldim? Yukarı kadar çıkıyorum.
Evet. Şimdi buradayız. Şuraya da çıkalım. Böyle bu var. Bu abi var. Burada domuz var. Ya da köpek mi? Kurt mu? Burada bundan var. Ne bu? Kurt mu? Köpek mi? Domuz mu yoksa? Bilmiyorum. Aa, şunun üzerinde şeyler var lan. Onun üzerine nereden çıkılıyor? Neyse işte ya, burası da böyle. Daha ben şurası şu da varmış. Şuraya da çıkayım. Ay. Ah. Bunlar da var, bu ikisi. Bu adamın kendisi mi acaba? Bunu gösterdim mi acaba ben az önce? Bilmiyorum. Şuraya çıktım mı? Çıkmışımdır ya. Çıkmamışım. Çıkayım hadi buraya da. Ah, çok hızlı oldu. Ha, burayı kapatmışlar arkaya geçmeyelim diye. Hayır, ormana geçsek ne olacak Allah aşkına? Burada bu ne? Bilmiyorum ama bunun önüne de para bırakmışlar. Burada bir şey. Baksanıza, bu kurbağaların üzerine bile bırakmışlar para. Zorlu yol. Hadi gittik. Tamam arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum. Çok çok güzel bir yerdi bence. Yani bu kadar taşın üzerine bunların yapılması, işlenmesi falan, taşın üstüne çıkmışlar da. Ben çıkmadım galiba. Çok önemli zaten, boştur herhalde hiç. Şunu. Abi değişik bakıyor. Yapmayın bak bunu ya. Ben çıkmadım ki oraya. Şimdi çıkmam lazım. Of. Gidiyorum çıkmaya. Ben nasıl burayı unuttum lan? Sırf o adam şaşkın bakıyor diye geldim buraya. Hiçbir şey yoksa. Wow. İnanılmaz gerçekten. Hiçbir şey yok. Tamam, gidiyorum. Hadi bir sonraki yerimiz neresi? Bir tane şelale var. Veyahut da bir manzara noktası. Şelalenin manzara noktasıdır. Şimdi oraya gidiyorum. Hadi. Güzeldi bence ya bu bahçenin bir kişi tarafından yapılması falan bayağı enteresan. Çok acayip işçilik var çünkü. Şurası nereye gidiyor? Gitmiyor, gitmiyor hadi. Gitmiyor, gidiyorum. Zamanım az. Motoru 6'da vereceğim. Onu verecek olmasam gezerim de. Motoru vermem lazım bugün. Saat 3 oldu galiba. Bir sonraki yollara. Yok, 2.30'muş. Bir sonraki yollara. <laughs> Nasıl yollardan gideceğimi de bilmiyorum. O yüzden fazla geç kalmayayım. Öyle işte.
Yine tur gelmiş tam zamanında gene ya. Güzel, ben sakinken gezdim. Çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Yolda gelirken bir de böyle bir şey gördüm. Big Stone'muş. Haritada görmemiştim. Çok küçük. Çok yaklaşınca gözüküyor. Böyle buraya bir duryan falan yapmışlar. Şuraya yazmışlar ne olduğunu. Meyve bahçesi gibi. Taştan meyve. Baksanıza şurada içeride ne var acaba? İçeride bir şeyler var. Motorun da çantayı mantayı orada bıraktık. He, kapalı burası. Ama girerim ki ben burada. Bak burası kapalı arkadaşlar. Ama sakın ha. Bu ne? Böyle bir yer var. Anlamadım işte. Ya seviyor adamlar bu işi ya. Seviyor heykel meykel işlerini. Şu üstüne bir çıkayım. Şu böyle bir yer burada anlatsa işte duryan var, bir şeyler bir şeyler var. Bu da böyle araya sıkıştı. Şurası havuzmuş önceden. Kapatılmadan önce. Evet. Hadi bakalım. Seslere bakın, seslere. Şimdi Khao Yai şelalesine geldim. Çok da burada da çok bir şey varmış gibi görünmüyor ama bakacağım tabii ki de. Ay inişte ne zor ya. Ay bunun bir çıkışı var. Eyvah. Böyle gidiyorum şu anda. Ah, abi bak buraya motorla gelmiş de ben güvenemedim. Şimdi zaten motorun anası ağladığı yollarda. Bir şey olur dedim, iner çıkmaz. Ha bir de sol taraf mı diyorsun yani? Khao Yai Waterfall. Yok yok burası yeter aga ya. Dur bakalım. Aa. Oğlum burada da gene bir şeyler var lan. Yapılar var. Şöyle bu hortumlar nereye gidiyor diye sorarsanız birkaç tane şey gördüm. Yapay havuz yapıyorlar. Havuzun içinde artık balık mı besliyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum. Öyle bir bu sular oraya doğru akıyor. Donation 20 baht mı? Peki neden ama yani? Neden donation? Donaton. Donaton. İşte buraya bir oturmalık yer yapmışlar gene taştan. Gidiyorum bakalım, biraz daha gidelim madem geldik. Bir sürü balık malık bir şeyler yüzüyor lan. Baksanıza.
Kaygan biraz. Şurası çok güzel akıyor. İnşallah soğuktur. Ama ben oraya nasıl gideceğim ki oğlum? Yukarıdan. Tamam. Evet. Burası da şelalenin bir kısmı. Evet. Şimdi bir de buranın tadına bakacağım. Aa, su soğuk lan bu sefer. Güzel. Şuraya geyik yapmışlar. Buradan ötesine gitmeye gerek yok herhalde ya. Tamam, yeter bu kadar. Dönüyorum geri. Suları da içtim. 4 saattir falan hala yaşıyorum. Sıkıntı yok sularda. Doğayla çok iç içe. Balık da var. Kuru odun da var. Şurada bir de sığınak oldu mu yaşanır. Burada tuvalet bile var lan. Aa, bitkiler var. Ne bunlar? Fotoğrafınızı götürebilirsiniz gelince. Donation atın ama. Pardon, donaton atın ama, donaton. Peki bu adam nerede motorlu? Oh. Çıkıyorum. Bir sonraki yere gidelim. Var mıydı acaba, hatırlamıyorum. Bakacağız. Yoksa kapatırım videoyu. Motoru buraya bıraktım. Çünkü bu şelalenin girişinde şurası adam motor parkına para alıyor. Coconut'a da 80 baht yazmış. 80 baht ne oğlum? Soğuk bile değildir şimdi baksan var ya. Nereden geçeceğim ben?
Your bike, you cannot parking up there. Dangerous, maybe dangerous.
Ha? No, not dangerous.
No, no, no.
Thank you.
Dangerous, maybe police. You take, buy your bike. Your bike you take here.
Why?
Dangerous.
Okay, I have no money.
No problem, no problem. You don't pay.
Okay. Hem şelalenin girişini mesken tutmuş. Hem de şey diyor. Waterfall'un girişine bakalım. Geldim. Şu şelalenin girişine. E oğlum neresi lan? Ben artık bir yerlere tırmanmak istemiyorum ya. Evet, ha buradaymış. 200 metre ileride diyor. 200 metre çok mu lan? Hadi bakalım.
Gidiyoruz. Güzel. Burası sanki diğerlerinden daha iyi gibi geliyor. Oha lan, ay ne öyle. Ay büyük büyük, ay ayağımı falan girer lan bunlar. Ay büyük büyük bir şey geçti. Oğlum 200 metre bu kadar çok değildi ya. 200 metre nedir ki lan? Nasıl bir tırtırmış? Aa, değişik bayağı. Oha, ağaç devrilmiş. Böyle kesmişler. Gelirken hem tırmandık hem de giderken tırmanacağız. Hiç adil bir yol değil. Şuna bak. Şu sağlam mı? Sağlam. Aa. Top waterfall diyor. Şimdi bu aşağısı, bir de bunun üstün var ya. Of. <laughs> Şelaleye sinirleniyorum değil mi? Zaten burada pek de bir şey yokmuş. He, şu kısma gidiyor. Gideyim mi? Saat kaç? Buradan sonra başka bir... Halim ne halde lan? Saça baksana zıplamaktan. Buradan sonra 3.20. 4 daha var zamanım ya, gideyim. Buradan sonra gidecek bir yerim yok gibi. Yani öyle. O yüzden gidebilirim. Aa. Oğlum. Aşağı oğlum bu ne lan? Gecko mu diyeceğim diyor. Bu çok yüksek bir şekilde yürüyor. Çok değişik bir şey, neyse. Şuradan şöyle şöyle galiba. İnsanlar için de bir çıkış yolu yaptınız mı buraya? Ben çıkarım da. Nasıl çıkacağım lan? İp var. Sağlam ip. Hadi bakalım. Bir de şurada var. Tutunalım diye koymuşlar. Evet, güzel. İnsanlar için yapmışlar. Her yerim öyle terliyor ki. Sonrası nerede? Ha bak orada var birileri. Şuradan şuradan orası olmaz. Kayar. Şu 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 tamam olur. Burası var ama karşıya yüzerek geçmemiz gerekiyor. Böyle bir yer oluşmuş. O zaman benden bu kadar. Burasından güzel fotoğraf çıkar. Evet, şelaleye geldiysek şurada suyun tadına bakmamız gerekiyor tabii ki. Şimdiye kadarki en soğuk su.
Güzel. Şuradan aşağıya bakalım. Oğlum burası biraz tehlikeli duruyor ya. Neyse buradan bence geri gidelim. Evet, buradan da gidiyorum şimdi. Hello. You should come here. Şöyle geçeyim. Geldik. Oh. Dangerous dur. Şuradan. Ha. Öyle terledim ki. Üf. Çok terledim hem de. Bayağı bir. Evet arkadaşlar. Elimden geldiğince Koh Samui'nin tüm meşhur, tüm olamaz zaten, tüm çok var. Meşhur, en meşhur şelalelerini gezdim. Gidilecek yerlere falan gittik. Buda Muda gördük gene yani. Kaçış yok abi. Tayland'daysanız Buda'dan kaçış yok yani. Her yerde karşınıza çıkıyor. O yüzden mi? O yüzden ben de sıkıldım artık doğrusu çekmekten, Buda çekmekten. Ama yapacak bir şey yok. Böyle burası. Güzel, eğlenceli ve bir şeyler oldu. Terk edilmiş yerler falan buldum. Oralarda falan gezdim. Sonra ne oldu bilmiyorum. Başka bayağı bir şey oldu. Bütün günüm şu an bu şeyde geçti. Koh Samui'nin şelalelerinde, ara sokaklarında geçti. Bir de cidden o skuterla oralardan çıkabileceğimi düşünmüyordum. Sağ salim şey yaptık. Bundan sonrasında yol düzgün. Giderim. Koh Samui'nin ormanlarında dolaşmak hoşuma gitti benim. Güzeldi. Bayağı bir terk edilmiş yerler falan vardı. Çoğuna bakmadım bile yani. Geçerken videosunu da çekmeden öyle geçtim. Normal gittim. Bayağı çok hani keşfedilecek çok yer var burada. Bakın yani keşfedilecek değil de öyle gezip incelenecek <laughs> çok yer var. Of. Güzeldi, artık bu video kaç dakikadır bilmiyorum. Ama benim bütün bir günümün videosuydu. Beğendiyseniz beğenin. Beğendiyseniz beğenin. Fiziksel olarak da izlemeye devam edecekseniz de abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.